Evet arkadaşlar, dersimize devam ediyoruz. Uranyum izotoplarının lazerle ayrılması. Nötr uranyum atomunun 92, elektrondan 96'sı kapalı tabakalarda oluşup optik uyarılmayla uyarılmayacak şekilde birbirine sıkı bağlıdırlar. Geri kalan 6 tane valans elektronu 4F3, 6D1, 7S kare yapısındadır. Uranyumun 900 tane ölçülmüş enerji seviyesi, 9000 bilinen enerji seviyesi geçişi, 300.000 tane görünür ışın çizgisi vardır. En düşük 3 enerji seviyesi 0, 620, 3801 santimetre eksi 1 olup pariteleri tek J'leri J6, J5, J7'dir. 2500 derece ısıl denge halinde atomların %47'si temel enerji seviyesinde, %28'i 620 enerji seviyesindedir. Kalan yüzde ise daha yüksek enerji seviyesindedir. Uranyum izotoplarının ayrımı ve atomik uranyumdan ya da moleküler uranyumdan yapılır. Uranyum 235 izotopik kayması 420 nanometre civarında, 0.05 nanometre veya 0.28 santimetre eksi 1'de meydana gelir. Uranyum 238 izotopik kayması 420 nanometre civarında 0.009 nanometre dalga boylu veya 0.5 santimetrede meydana gelir. Uranyum 238 ve uranyum 235 karışımından uranyum 235 atomlarını ayırabilmek için bu atomların seçici iyonizasyonunu sağlamak gerekir. İyonizasyon iki aşamada meydana gelir. Birinci aşama uranyum 235'leri uyarma, ikinci aşama iyonizasyonu meydana getirir. Temel enerji seviyesinden uyarılmış enerji seviyesine ve iyonlaşma olur. Temel enerji seviyesinden uyarılma enerji Temel enerji seviyesinden uyarılma enerji seviyesine geçişi sağlayan enerji, uyarılma enerji seviyesinden iyonlaşma enerji seviye geçişinden az olmamalıdır. Birinci enerji seviyesi ikinci enerji seviyesinden küçük olmalıdır. Şekilde de görüldüğü gibi uranyum 235'lerin seçici iyonizasyonu iki farklı fotonla ışınla yapılır. Evet, enerji diyagramı. Bakın J4, J5, J6. Bakın temel enerji seviyesi uyarıcı, uyarılma enerji seviyesi iyonize iyonizasyon enerjisi. Bakın J6'dan 5'e geçiş, 5'ten 4'e geçiş, temel enerji seviyesine uyarılma enerjisine geçiş, uyarılma enerji seviyesinden iyonize potansiyeline geçiş. Evet arkadaşlar, uranyum izotoplarını uranyum izotoplarını lazerle ayırma deneyi. Bakın uranyum izotoplarını lazerle ayırma deneyi. Bakın ne yapıyor? İki tane lazer var. Bakın birinci lazer görünür ışınlı lazer. İkinci lazer görünmeyen infrared lazeri. Bakın iki tane lazer ışınını yolluyoruz. Birinci lazer ışınımız görünür lazer. Vize finalde bu şekiller tanımları kısa kısa yazacağız ve sınavda gelecek. Evet, birinci lazerimiz görünür lazer, ikinci lazerimiz görünmeyen infrared lazer. İki tane ışını yolluyoruz, mercekten geçiyor. Bakın spektrometreye geliyor. Burada ne var? Uranyum var. Bakın uranyum, elektron demeti buradan geliyor. Bakın buharlaşıyor. Ondan sonra ışınlar geliyor, lazerler geliyor, uyarıyor uranyumu, ayırıyor. Uranyumu lazer ışınlarıyla uranyum ayrılıyor. Burada da bakın toplanılıyor. Evet, uranyum metali bir fırın, bakın uranyumu bir fırına koyuyoruz. Uranyumu bir fırına koyuyoruz. Uranyum metalini bir fırına koyuyoruz. 2300 dereceye kadar ısıtıyoruz. Bakın uranyum metalini bir fırın içine koyuyoruz. 2300 dereceye kadar ısıtıyoruz. Isıtma işlemi sonucunda, bakın ısıtma işlemi sonucunda uranyum buharı meydana geliyor. Isıtma işlemi sonucunda uranyum buharı meydana geliyor. Bakın burada ne yapıyor? Lazerlerle yolluyoruz, ısıtıyoruz. Uranyum buharı meydana geliyor. Uranyum Buharı meydana geliyor. Meydana gelen uranyum buharı ince uzun bir şerit halinde yüksek vakumlu bölgeye girer. Buharın çoğu kalkanın yüzeyinde toplanır. Küçük bir kısmıysa kalkanın tepesindeki delikten geçer. İki lazer ışını bir mercekte odaklanır ve pencereden girerek uranyum atomlarıyla etkileşirler. Uranyum lazer ışını ışın sol pencereden çıkar ve uranyum atomları uyarılır. Lazer ışınının büyük kısmı soldaki pencereden çıkar ve hızlı fotodiyot dedektörlere gelir. Metal uranyum, elektron demeti bombardımanı, sıcaklık, metal atomları uranyum buharı ulaşır. Uranyum buharı delikten geçer. Lazer ışını mercekte odaklanır. Lazer ışını uranyum atomları ile etkileşir. Uranyum atomları uyarılır, enerji kazanırlar. Lazer ışınları son pencereden çıkarlar. Hızlı fotodiyot lazer ışınına ulaşırlar. Evet arkadaşlar, vize finalde sorduğumuz zaman bakın kısa şekil çiziyoruz. Bu diyagramı da kısa yazıyoruz. Kısa yazarak açıklıyoruz. Sistemde iki tane lazer ışığını kullanılır. Bu lazerler görünür ışınlı lazer veya yakın mor bölgesi lazeri. İki lazer ışını bir mercekte odaklanır. Birinci lazer ışını uranyum atomlarını temel enerji seviyesinden uyarılma enerji seviyesine çıkarır. Birinci lazer, uyarılma enerji seviyesi, temel enerji seviyesi, uranyum atomlarının uyarılma durumları, uranyum 235 artı lazer ışını. Bakın uranyum 235'ine lazer ışını yolluyoruz. Lazer ışını ne yapıyor? Uyarılıyor, iyonize duruma geçiyor. Uranyum atomu lazer ışına uyarılmış uranyum atomuna dönüşüyor. İkinci lazer iyonizasyon için kullanılır. İkinci lazer infrared ışınlı veya yakın kırmızı ötesi lazeri kullanmak gerekir. İkinci lazer ışını uyarılmış uranyumları iyonize hale getirir. İyonize olmuş atomlar elektrik ve manyetik alanlar yardımıyla nötr atomlardan ayrılır. Uyarılma enerjisi ve iyon yükleri çarpışmalarla öteki atomlara enerji aktarılabilir ve böylece enerji çarpışmalarla azalır. Bakın uranyum 235 iyonu, uranyum 238, uranyum 235, uranyum 238 iyonu, uranyum 235 artı uranyum 238, uranyum 235 artı uranyum 238. Uranyum 235 iyonu, uranyum 235 artı lazer ışını reaksiyonlar olur. Ayrıca sürekli ışın lazeri yerine darbeli veya pulslu lazer kullanırsak atomların sayısını bulmak daha kolaylaşır.